Arkadaşlar, yeni yerimizden merhaba. Yeni yerimizin adı Asprovalta. Kavala'dan Halkidiki'ye doğru giderken çok güzel bir yer. Burayı size göstereceğim. Karavanlar için de uygun. Sadece tek önerim şu. Buraya pazartesi günü pazar kuruluyor. Dolayısıyla şu an karavanımı gördüğünüz yerde bir sürü karavan var ama pazartesi günleri öğlene kadar orası pazarcılara ait. Deniz harika. Akşamı çok canlı, inanılmaz canlı. Keyifli bir yer. Bugün hava bulutlu ama çok keyifli bir yer. Hadi size biraz göstereyim burayı. O zaman biraz da Asprovalta gecelerine bakalım. Günaydın. Saat 6:50 civarı. Bu saatlerde kitap okumaya bayılıyorum. Sessiz, sakin. Herkes uyurken böyle hayat duruyormuş gibi. O yüzden bu anın keyfini çıkartmak istiyorum. Dalga sesi, başka hiçbir şey yok. Günaydın.
Herkese iyi akşamlar. Bugün çok video çekemedim. Asprovalta'dan yola çıktık. Yaklaşık 90 kilometre yol kat ettik ve Ormos Panagias'a geldik. Şimdi bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavı yaparken de Yunanistan'daki karavan yasakları ile ilgili sohbet edelim istiyorum. Bulguru ben 1'e 3 oranında yapıyorum. Şimdi Yunanistan'daki yasaklara gelirsek şöyle. Öncelikle bu yasaklardan herkesin haberi var. Yani Almanların, İtalyanların, Fransızların hepsinin haberi var. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Geçen sene ben daha fazla karavan görmüştüm Yunanistan'da. Bu sene çok daha az. Ve gördüklerim hepsi de tedirgin. Geçen sene çok rahattı her yer. Her tarafa çekilebiliyordu. Ama bu sene gördüğüm kadarıyla işte mesela biz şu an Ormos Panagias'tayız. Geçen sene tam denizin kenarına park etmiştik. Bu sene biraz daha ağaçların altına hani saklanıyormuş gibi çekiyoruz. Bunu sadece ben değil, diğer karavanlar da öyle. Ve konuştuğumda hep dedikleri şey şu. İşte polis geliyor, uyarıyor. Ondan sonra da 300 euro cezası var. Ceza kesiyor. Hiç daha kesileni duymadım ama polis buraya mesela Ormos Panagias'a gelmiş. Dolayısıyla sahilde hiç karavan yok. Herkeste bir tedirginlik var. Artık dünyada herhalde gittikçe bu iş böyle olacak diye düşünüyorum. Onun haricinde Ormos Panagias da çok güzel. Yunanistan'ın genel anlamda karavan için gerçekten güzel lokasyonları var. Upuzun sahilleri var. Masmavi suları var. Rahat. Ama seneye de artık gelir miyim? Zor. Çünkü artık bu yasaklar insanları rahatsız ediyor. Bugün mesela kaçıncı? 7. günüm. Bir sıkıntı yaşadım mı? Hayır. Ama yine de tedirgin ediyor insanı. Durumlar şimdilik böyle. Sebzeli bulgur pilavı yapacağım. O yüzden önce soğanlar, sonra işte hepsini sırayla atıyorum. Sonra bulguru atıyorum. 3 bardak su ekliyorum ve ağzını kapatıyorum. Tuz falan oluyor. Şimdilik diyeceğim bu. Bu kadar. Buradan yarın da buradayım. Ondan sonraki rotam buradan Sarti. Sarti'de çok güzel bir restoran var. Orada bir akşam yemeği yiyeceğim. Ardından Toroni. Bakalım orada durum nasıl. Görüşmek dileğiyle.
Of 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 of. Herkese günaydın. Evet, Asprovalta'dan 90 kilometre yol kat ettik ve Ormos Panagias'a geldik. Ormos Panagias da çok güzel bir yer. Şimdi size bisikletle orayı göstereceğim. Hadi gidelim. Ormos Panagias'ı hemen size anlatayım. Şöyle 3 tane koydan oluşuyor. Bu üçüncü, arkamda görmüş olduğunuz üçüncü koy. Karavanlar da genellikle zaten bu koyun sonunda duruyorlar. Biz de oradayız. Gördüğünüz gibi sahili çok güzel, çok keyifli denizi var. Yola devam. Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz da diğer koyu. Burası da upuzun ve çok eğlenceli. Yola devam. Evet arkadaşlar, burası da Ormos Panagias'ın son koyu. Aynı zamanda teknelerin yanaştığı bir liman. Kasabanın merkezi de burası. Gelmişken bir sıcak ekmek alalım, bir börek alalım, değil mi? Hadi. Ve görev başarıyla tamamlandı. Herkese Ormos Panagias'tan iyi akşamlar. Güzel bir akşamüstü. Çok güzel bir deniz yaptım. Üstümü değiştirdim derken bugün denize girdiğim yerin yan tarafında böyle bir burun gibi bir şey var. Hemen size orayı göstereyim. Bakın şurası. İnsanlar orayı gezip gezip duruyordu. Çok merak ettim. Şimdi kahvemi yaptım. Orada akşam üstüne doğru bir kahve içeceğim. Hem de bir manzaraya bakacağım. Size de göstereceğim. Hadi gidelim. Evet, size bahsettiğim yerdeyim. Burası bir burun. Ben bunun arka tarafında denize giriyordum. Şimdi hep merak ettiğim yerde insanlar buraya sürekli geziyordu. Buranın arkasında da bir koy varmış meğersem. Güneş de şuradan battı. Güzelmiş. Gezildiği kadar güzelmiş.
İkinci bölümün sonuna geldik. Ormos Panagias'tan Sarti'ye, Orange Beach'e doğru devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.